Onların üzerinde, yanında 1000 kelime yazılmış olan kılıçlar olacak. Bak şimdi dikkat et. Her bir kelime 1000 kelime için ipucu olacak. Bu kılıç ne? İçinde kelime yazılı olan kılıçlar? Kitapları. Onların kılıcı kitap. Binlerce içinde kelime olacak diyor. Bak, Mehdi talebelerinin elinde kitap var. Binlerce kelime olan içinde olan diyor kılıçlar olacak diyor. Ve sonra Allah her vadiden rüzgarları gönderecek ve şöyle diyecekler. Bu Mehdi'dir. Davut peygamber ve Süleyman peygamber gibi hükmeder. Hükmünde delil istemez. Yani vicdani kanaatiyle hüküm veriyor. Bak Allah her vadiden rüzgarları gönderecek ve şöyle diyecekler. Yani her yerden haber gelecek. Bu insanın aklında kalsın diye öyle söylüyor peygamber. Her vadiden rüzgar. Yani herkes her yerden haber gelecek.